Bulutları görebiliyorsunuz. Güneşi görebiliyorsunuz. Suyu falan göstereyim size. Benim gayet beğendiğim bir mod oldu. Şu şekilde altına girelim bakalım altında bir değişiklik var mı? Var. Evet ya arkadaşlar, hatta şöyle bir şöyle göstereyim ben size. Bence gayet iyi bir mod ya. Arkada güneş, önde ben. Var. Oo, geceyi gördüğünüz gibi. Gecesi gündüzü farklı bu şeylerin. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ebedi Hedef kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Shader Pack tanıtıyorum. Minecraft Bedrock'ta ile telefondan oynayan çok arkadaş arkadaşlar var. Minecraft Bedrock Edition oynayan çok büyük bir kitle var arkadaşlar benim kanalımda. Ya kitle büyük dediğim, kitlenin çoğu Minecraft Bedrock oynuyor. Java'da da başka modlar gösterebilirim arkadaşlar ama bu modu ben Bedrock'ta ile beğendim. Gerçekten beğendiğim modlar arasında oldu arkadaşlar. Shader Pack modu gördüğünüz gibi yukarıda bulutları şu şekilde F beş ile bulutları görebiliyorsunuz. Güneşi görebiliyorsunuz. Şu an şeyleri kasıyorum o yüzden. Ve arkadaşlar suyu falan göstereyim size. Benim gayet beğendiğim bir mod oldu. Şu şekilde başka Shader Pack modları da var arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ki yeni Shader Pack modları da tanıtabileyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi suda suya şu şekilde altına girelim bakalım altında bir değişiklik var mı? Var. Evet var. Yani yuk-, yukarıya bakınca tabii ki değil. Bu, bu şekilde bakınca bir şey değişiklik yok. Konuşamadım. Neyse. Arkadaşlar şimdi aşağıları derinlere ineceğiz. Akşam bakacağız. Işıklandırmalara bakacağız. Bakalım nasıl bir Shader Pack modu. Ben daha öncesinden oynamıştım yani, bakmıştım. Hatta bir tane daha video çektim bunlarla alakalı arkadaşlar ama yani olmadı, o video patladı. Neyse bir aşağılara inelim hızlı bir şekilde şöyle tık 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 tık. Tamam. Buralara indik. Karanlıklara geçelim. Karanlık yerlere. Tamam, şimdi bir bakalım. Meşale aldım arkadaşlar ve aydınlatıyorum etrafı. Modun linkini bu arada severseniz açıklama kısmında koyarım. Evet. Bir değişiklik var mı? Ben çok fark edemedim arkadaşlar ama ufak da olsa bir değişiklik aydınlatmada olabilir. Çok ufak olsa. Şöyle. Da daha derinlere gidelim bir. Meşale daha mı fazla aydınlatıyor diyeceğim de yok. Evet. Aydınlatma bu şekilde, şu şekilde bloklara da bakabilirsiniz. Ee, verdiğim linkte şey de var zaten. Normal ve bu modla yüklenmiş hali farkları gösteriyor. Onu da siteden bakabilirsiniz arkadaşlar. Yukarılara bir hemen çıkalım. Evet, şimdi ona baktık. Herhangi bir blok. Mesela lava bakalım. Suya baktık. Lavda bir değişiklik var mı? Yine su kovasına bakalım arkadaşlar. Su kovası. Tamam. Şimdi su... Aynen, sudaki değişiklik zaten çok belli oluyor. Ee, bir de boş kova bak ya.
Evet. Şöyle kovaya doldurup şöyle şey yaparız. Tamam. Lava bakıyoruz. Lavda bir değişiklik yok. Evet, lavda bir değişiklik yok. Lavda değişiklik olsaydı daha güzel olurdu ama koymamışlar arkadaşlar. İlerilere baktığımızda şöyle bir etrafa bakalım. Sisli bir hava görüyoruz arkadaşlar şu ilerilere baktığımızda. Yukarılara baktığımızda gördüğünüz gibi. Gece bakalım. Aydınlatmaya gece bir de gece gerçekten güzel şeyler oluyor. Gün batımını ayarlayayım hatta arkadaşlar ben size. Durun hemen şuradan gün batımı yapalım. Gün batımına çektim. Evet, gün batımını da seviyorum. Dur, güneş nerede lan? Heh, güneş şurada. Şöyle gün batımı. Lan! Aymış o. Güneş buradaymış. Evet ya arkadaşlar, hatta şöyle bir şöyle göstereyim ben size. Bence gayet iyi bir mod ya. Arkada güneş, önde ben. Baya güzel mod. Evet arkadaşlar, güneşin zaten batışını gördük. Güneş şu anda çok şey ve arkadaşlar gecesi çok güzel ya. Baksanıza. Aydınlatmalara falan bakalım. Gece aydınlatması. Abi bu biyomu bilmiyorum bu arada ya. Düzgün bir biyoma geçek. Şuralara mesela. Hı, tamam. Şurada bakabiliriz. Evet. Abi ben değişiklik var ya, gerçekten var. Oo, geceyi gördüğünüz gibi. Gecesi gündüzü farklı bu shader'ın. Ve gecesi gündüzüne bin basar yani, öyle söyleyeyim. Aydınlatmalara baktığımızda şöyle güzel güzel aydınlatmalar da iyi. Gecesi de gördüğünüz gibi. Ay ışığında bir tane şey çekilir bu arada. Şuralardan bir tane selfie çekilir. F beş alınıp. Canavarlar zaten normal. Herhangi bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum canavarlarda. Şöyle koyalım bak. Evet, gördüğünüz gibi. Gece bir suya bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu modun linkini eğer beğenir isterseniz bir kişi istesin, bir kişi yorumlara yazsın, modun linkini koyacağım. Bir kişi de desin arkadaşlar abi modun linki nerede? Hemen koyarız. Evet.
Son olarak arkadaşlar bir gölgelendirmeye de bakalım. Şu ağacın gölgesi. Gölgelendirme yok herhalde. Yani şey böyle ekstra bir gölgelendirme göremedim. Ağacın gölgesini göremiyoruz. Durun. Şu şekilde bir üstüne koyalım mesela ağacın. Ee, ekstra bir gölgelendirme yok ya. Bizim şeyimizde de yok. Benim yıllar önce çektiğim bir tane shader pack'te vardı, böyle gölgelendirme falan vardı ama çok şeydi ya. Yorumları görüyordum. A- Abi oyuna giriyoruz, on F P S falan böyle yorumlar geliyordu. Şu anda farklı tabi. Ya, sorunsuz çalışıyor arkadaşlar bu arada. Yani kasma falan donma hiç görmedim. Gerçekten kal- güzel. Güzel bir shader pack olmuş. Yapanın eline sağlık. Daha ne gösterebilirim? Daha da herhalde. Evet arkadaşlar, şu anda random bir blok gördüğünüz gibi şu şekilde de dönüp göstereyim. Creeper ş- easter egg'i var bu blokta da zaten. Çam gibi cilalı kutu. Evet. Bu şekilde. Son göstereceğim şey ortam bu olsun arkadaşlar. Video buraya kadardı. Böyle videonun devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hatta şöyle dur, son şey de böyle, kapanışı da böyle yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.